Merhaba. Akrep iki dizel aracımızı ilk defa İ D E F iki bin yirmi bir fuarında sergilemiştik. İDEX iki bin yirmi üç fuarında da ilk defa bu coğrafyada, bu bölgede sergilemiş oluyoruz. Ee, araç düşük silüetli ileri, e, keşif gözetleme aracı olarak tasarlandı. Ee, günümüz araçları içerisinde bu silüette üzerinde doksan milimetreye kadar silah kulesi taşıyabilen, e, ender platformlardan bir tanesi. E, araçta üç personel taşıyabiliyoruz. E, mayın ve balistik koruması aracın düşük silüetinden beklenmeyecek, e, seviyede. Daha yüksek silüete sahip araçlarla eşdeğer. E, araca, e, doksan milimetre, e, silah kulesinin yanında yirmi beş ve otuz milimetrelik silah kuleleri de entegre edebiliyoruz. Aynı zamanda bu aracı bir keşif aracı olarak da konfigüre edebiliyoruz. Aracın güç paketi aracın arkasında ve bu düşük silüeti sağlayacak şekilde güç grubunda özel bir yerleşim uygulaması yapıldı. Bizim U tipi güç grubu diye adlandırdığımız bu uygulamada aracın motor ve şanzımanı birbiriyle yan yana duruyor ve aradaki güç aktarımı özel tasarım bir dişli kutusuyla sağlanıyor. Araçta opsiyonel olarak arka aks direksiyonlama sistemi de sunuyoruz. Bu sayede meskun mahal operasyonları için çok daha düşük bir dönüş yarıçapında, e, aracın dönüş yapmasını sağlayabiliyoruz. Araç, e, şu anda seri üretime hazır. E, çeşitli ülkelerle görüşmeler halindeyiz. E, onların sonuçlanmasını bekliyoruz. Ardından seri imalata geçeceğiz.